Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Yani üçüncü bölüm hoş geldiniz. Bugün evimin kalan kısmını yapacağım. Ee, video dışında hemen odun e, odun aldım şuralardan. O yüzden yani game mode'dan değil, hatta isterseniz göstereyim ama hem zaten size gösterdim, game mode kapalıydı. Görmediyseniz de videolarıma bakın. Şöyle yapayım. üç olacak zaten değil mi? bir, iki, üç. Tamam. Tamam. Şöyle hemen. Aslında başta ha. Şöyle. Aa, olmadı. Ha, doğru. Kar olmayınca. Neden bu kadar büyük yaptım bilmiyorum ama. Hani küçük de yapabilirdim. Aslında direkt şöyle şöyle mi yapsak ya? Bu zaten neyse, orayı geçelim zaten bir şey. Ee, karları da topladım. Bir arkadaşım önerdi. Sandık yap koy dedi. Aslında koyacaktım ama unutmuştum. Arkadaşım hatırlattı. O yüzden şuradaki sandıklara koydum boş olanları. Yani işe yaramayan, bana işe, işe yaramayanları oraya koydum. Biraz saçma olmadı mı burası ya? O zaman buraya koyayım. Mantıken. Şöyle. Nereye koydum? Tam da yetti, tam yetti.
Aslında pencere olabilir orası. Kal. Hatta şurayı da kırayım. Olmadı. Biraz burnum akıyor. O yüzden yani hasta gibiyim, o yüzden burun çekiyorum. Aa, bu da bitti. Çok konuşamıyorum aslında, konsantre oluyorum. Burası da saçma mesela. Şöyle yapayım, orayı şey yaparız. Yeter mi acaba ya? Yeter yeter. Son iki taneyle kaldı. Ama bir de bunun tavanı da var. Aa, aa varmış burada. Öyle. Şöyle yapalım. Alalım şunu da. Şöyle beraber. Heh. Şimdi bunun şeyini yapacağız. Aslında böyle şey, ama yok ya, bu dengesiz olduğu için direkt böyle bir şey yapacağım. Yoksa şeyle yapacaktım ya. Bizim bir de meşalemiz yok. Yani kömürümüz olmadığı için madene ineceğim. Daha kazma yapmadım ya. Uf. Yanlış koyulan bloklara çok gıcık oluyorum ya. Çok gıcığıma gidiyor. Bir dakika, şu an şöyle çekeyim ben. Rahatsız etmeyi edilmesin. Şöyle. Haydi. Burası evimin girişi oldu. Ha, bir şey de yok. O zaman ben şeyi toplayıp geleceğim ama başta şöyle bir şey yapmam lazım. Bir tane şöyle koyayım.
Hatta yok, yeter iki tane. Şimdi fark ettim. Şeyimiz yok ki. Aa doğru. Kazmamız gerek ki. Doğru ya, ben neden harcadım ya. Of. Çok saçma bir şey yaptım şu anda. Of, hemen uyu ya. Hemen şu evin içine girip vakit, vakit kaybetmeyelim. Gece ol, gece ol. İsterseniz hemen bir daha göstereyim izlemeyenler varsa. Game mode kapalı. Yanlış yazdım. Ha. Bu komutu kullanmak için yetkin yok diyor. Uyu, uyu. Heh. Heh, uyandım. Kalsın. Neyse boşver. Hemen gidip oradan şey toplamam gerek. Bakın ağaçlara çıktım şey toplamak için. Bir de etimi ben açmışım. Bir dakika. Hmm. Domuz eti yiyeceğim. İnek buldum. Burada inek vardı hatta bakın. Hatta hemen şuradan kazıp şey mi yapsak? Aynen aynen. Vardı ki. Kalsın, aynen aynen. Tam kalsın. Ben ne yapacağımı biliyorum. Şöyle geliyoruz hemen. Yok. Alıyoruz. Bir tane buraya, bir tane buraya. Bir tane de kılıç yapacağım. İnekleri şey yapmak için. Öldürmek. Hayda, ne oluyor ya? Heh, oldu. Tamam, o burada kalsın, dur ben şunu alayım. Bayağı bir şey toplayacağım.
Ay yine baş zombi zannettim. Ne kadar uzunmuş ya. Heh, tamam. Tamam, bir tane. Aslında uzun ağaçlarda mesela bunun gibi ben e, şöyle yapın. Şöyle yani toprak zaten her yerde bulunuyor. Şöyle yapın, üstten kazın. Yani ben üstten kazmayı şey öneriyorum. Zaten toprak her yerde bulunuyor. Mesela bu. Yok bir dakika. Kırıldı. İşte bir şey kalmadı değil mi? Tamam. Hemen şu şuraya gidelim. Aldık. Şurada uzunmuş. Allah. Kırıyorum, kırıyorum. Ne kadar oldu? Daha var ya.
Hemen daha hemen ne yani, çok çok, hatta videonun yarısı bile şey oldu. Özür dilerim. Hemen bunları da yapayım zaten yeter. İç tasarımını da sonraki videolarda görürsünüz. Şöyle hemen. Burada creeper patlamıştı, şimdi hatırladım. Ee, videoda değilken karları toplarken creeper gelmişti. Şimdi bir dakika. Hepsini koy. Ee, şunu yerine şöyle yapalım. Şöyle alıp onu da şuraya koyalım. Şöyle alalım. Evet, yeter değil mi? Yeteceğini umuyorum. Bir dahaki videolarda yani madene ineceğiz. Çünkü meşale yapmamız gerek. Çünkü karanlıkta olmuyor. Aslında ben bir, bir boşluk yapacağım. Çünkü oradan hatta boşluk bir dakika. Aslında burası bir boşluk olabilir. Evet evet. Olabilir aslında. Aynen burayı böyle bir boşluk yapacağım. Güneş gelsin. Çünkü evimiz şey olsun diye şöyle bir hatta bazı yerlerine de yapayım böyle. Ben güneş almıyor çünkü. Işığını almıyor çünkü meşale yapacağım. Kömür yok.
Şimdi ee, nasıl olacak? Bazı yerlerde şey yerlerde şöyle şeyler yapayım. Heh. Çok karanlık oldu ya. Şöyle şurayı da aydınlatsak. Şöyle yapayım. Tamam, oldu gibi. Oldu oldu. Güzel oldu. Şu karları da kürek alıp yapalım. Yani videodan sonra hallederim ben onu. Şöyle hemen şöyle. Bunlar da kar toplarında zaten bir tane şey. Bir ton iş. Ev yapı e, hemen odaları da ayıralım. Ben chestleri nasıl getireceğim onu düşünüyorum. Evet, nedense üç tane crafting table. Aa, bir tanesi orada kaldı. Boş ver. Kapı da yapacağız. Şimdi şu ikisini şöyle koyalım. Şöyle şuraya. Fırın yapmamız lazım. Madene inmedik. Evet. Bir dahaki videolarda maden de ineriz. Şu chest. Aslında bir dakika. Kapı yapayım hemen ben. Kapı nasıl yapılıyordu? Böyle miydi? Aynen böyle. İki tane olur. Ha, bir tanesinden kaç tane oluyor? Ha, bir tanesinden zaten üç tane oluyormuş. İyi, güzel. Tamam. Şöyle yaparız. Güzel oldu. Merdiven nasıl yapılıyor ya? Ben çok hatırlamıyorum yani. Şöyle. Tak. Nasıl oluyordu ya? Böyle alıyorduk. Böyle miydi? Nasıldı ya? Üst üste gelip şöyle mi oluyordu? Bu da değil. Neyse, ben videodan sonra bakarım. Hatta bir bakıp geliyorum. Tamam arkadaşlar, buldum. Ama ilk önce hemen yatsak mı ya? Özür dilerim, hemen yatalım. Sadeceleri gece uyuyabilirsin. Ee, gece değil mi sence? Ha. Yanlışlıkla bastık. Heh. Evet, öğrendim. Şöyleymiş.
Yani merdiven yapmayı bilmiyorum ya. Neden o kadar yaptım bilmiyorum. Aa, aklıma bir fikir geldi. Doğru doğru. Bir dakika, şöyle yapıp o kadar aldık, kullanalım ver. Şöyle. Tamam. Bunları da şöyle yapıp şöyle yaparsak çok güzel oldu. Şöyle gelip hemen oluyor. Böyle oluyor. Güzel oldu. Şurayı da fırın e, şey yapmak istiyorum. Düşünüyorum. Yatak odamı da ben alayım şunu. Aslında hemen iki yatak mı yapsam diyeceğim, yünüm yok. Aslında var. Var. Ama neden sarı olmuyor ya? Sarı olması gerek. Anlamadım. Ben oluyor diye o kadar <laughs> çiçek toplamıştım. Aslında şurayı yapsam çok güzel böyle. Aynen burayı yapacağım ben yatağımı. Şöyle şurası güzel oldu. Burası yatak odam. Merdivenler nerede? Burası mesela e, şöyle yapabilirsiniz. Bunu oturun mesela koltuk olarak da kullanabilirsiniz. Sadece merdiven olarak kullanmayın bunu. Yani öyle hayal etmeyin. Şey olarak da hayal edebilirsiniz. Hemen mesela gelelim. Şöyle yapıp şöyle yaparsak. Mesela buraya bir siyah yün yapıp televizyon da yapabilirim mesela. Öyle fikirler var aklımda. Ben şöyle de yapabilirim. Şunu kırıp Şöyle, şöyle oldu. Bir tane buraya, bir tane de buraya oldu. Aslında bunları havlu olarak kullanabilirdim ama yok. Evet, e, bu karları da videodan sonra toplayacağım. Evet arkadaşlar. Evim de böyle oldu. Yani chestlerini de getireceğim videodan sonra zaten. Nasıl getireceğim diye düşünüyorum. Bir de bunları alacağım. Aslında çok da bir şey yokmuş. Bunları videodan sonra buraya getireceğim. Evim böyle oldu hemen. Şöyle görelim. Hiç tahta harcayasım yok. Büyük oldu, güzel oldu. O zaten şu deliklerde. Hadi be, ben neden buradan atladım? İşte bu delikler dediğim gibi şey. Da burayı da mı açsam bir tane ya? Burayı da şöyle bir yapayım. Bu delikler işte meşale olmadığı için kaç defa <laughs> söyledim. Işık kalsın diye. Bir dahaki videoda büyük ihtimalle madene ineriz. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.